Efendim programımızın sahibi Profesör Doktor Haydar Başcan'ımızı hasretle, minnetle anıyorum. Aziz milletimize saygılarımı sunuyorum. Konuşmacı arkadaşlarım çok güzel konulara değindiler. Teşekkür ediyorum. Ömer Hocam'ı da görüyorum. Kendisine de saygılarımı sunuyorum. Kıymetli Faruk Bey, önemli konuya temas ettiniz. Evet, Altılı Masa hükümete karşı, efendim Cumhur İttifakı'na karşı bir birliktelik halinde öyle veya böyle yürüyordu. Tabii her ne kadar kendisinden beklenen çıkışları, kendisinden beklenen aksiyonu, heyecanı veremese de bir şekilde anketlere baktığımızda yine yüksek oranda varlığını sürdürüyor idi. Fakat son dönemde çok enteresan bir şekilde masanın paydaşlarından çok garip açıklamalar gelmeye başladı. Şimdi evet, Sayın Babacan kendisine ait doğru ve yanlış fikirler olabilir. Sayın efendim Davutoğlu veya diğer paydaşların kendi görüş ve düşünceleri olabilir. Gayet doğaldır. Halkın nezdinde dile getirirler. Hukuk nezdinde hukuk ona göre karar verir. Vatandaş ona göre karar verir. Herkes kendi reyini, desteğini sunar veya sunmaz. Fakat burada arkadaşlarım da belirttiği gibi seçime çok az günler kaldı. Sayılı bir zaman dilimi kaldı. Bu zaman zarfında bir seçmen olarak şöyle okurum ben olayı. Vatandaş da bu şekilde okuyor. Halkın arasına karıştığımızda bunu duyuyoruz. O ki Sayın Davutoğlu'nun ifade ettiği gibi Cumhurbaşkanlığı konusunda herkes eşit haklara sahip olduğuna göre her bir masayı oluşturan genel başkanın açıklaması da masayı temsil eder. Öyle ki siz Cumhurbaşkanlığı konusunda herkesin imzasının geçerli olduğunu söyleyeceksiniz. Kararların paydaş olarak ortaya konacağını söyleyeceksiniz. O halde <clears throat> buradan ne çıkar? Demek ki benim yaptığım açıklama, masayı oluşturan başkanların herhangi birinin yaptığı açıklama masanın düşüncesini yansıtır, temsil eder. Buradan bu okunur. Vatandaş da bunu böyle okuyor. O yüzden açıklamalar karşısında sükût hayale uğruyor. Sahadayız, insanlarla konuşuyoruz. Hep bunu böyle görüyoruz. O yüzden ben yazdığım bir makalede, attığım tweette şunu söylemiştim. Demiştim ki ya masa buna bir açıklama getirsin. Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Akşener bu masanın büyük ortakları olarak bu açıklamalara, Davutoğlu'nun, Sayın Babacan'ın açıklamalarına katılıyorlar mı, katılmıyorlar mı?
Lütfen bunu açıklama getirsinler dedim. Yani sessiz kalmak çözüm değil. Aksi halde şu düşünce ortaya çıkar. Acaba bir sarı öküz mü kaptırıldı, sarı inek mi kaptırıldı da ses çıkmıyor, sükût var denir. O yüzden suskunluk çözüm değildir. Mutlaka cevap vermek lazım. Baktığımız zaman da şimdi güncel konu Sayın Babacan olduğu için o konu üzerinde duralım. Bu iki Sayın Genel Başkan gittikçe konuşmalarının, düşüncelerinin dozlarını artırarak devam ediyorlar. Yani gittikçe doz artırılıyor. İşte Sayın Babacan Anayasanın 66. maddesini gündem etti. İşte Türklük tanımına itiraz etti. Yeniden bir tanımlamadan bahsetti. Neyin nasıl olduğunu da ifade etmedi. Ve buna baktığımızda yani Türklük tanımına, Atatürk'ün ortaya koymuş olduğu Türklük tanımına karşı çıkan Sayın Babacan, anayasanın tarif ettiği Türklük tanımına karşı çıkan Babacan peki neyi ortaya koyacak? Çok açık net. Burada neyi söylediği belli. Bakın yine yaptığı açıklamada şunu söylemişti. Dedi ki işte kendisinin hala bir AK Parti'nin kurucu fikriyatını taşıdığını ifade etti Sayın Babacan. Yani AK Parti kurulduğu gündeki misyon neyse o misyonu hala taşıdığından bahiste konuştu. Evet, o misyonun ne olduğunu biz biliyoruz. O misyon Türkiye Cumhuriyeti ifadesini resmi dairelerden indirmişti. Federatif bir yapının kapılarını açıyordu. Demek ki Sayın Babacan da o ilk günlerdeki açıktan çok fütursuz davranan AKP'nin, AK Parti'nin fikriyatını, eylemlerini devam ettirmeyi kendisine bir görev olarak almış veya görev verilmiş. Bilemiyoruz. O konuda bir açıklama yapılır herhalde diye zannediyorum. Dolayısıyla Türklüğe karşı çıkıyor ve Türklüğün zihinlerdeki, gönüllerdeki o azim görüntüsünü, geçmişini yok saymaya çalışıyor. <clears throat> Ne demek? Şu demek. Bakın işte gene yapmış olduğu bir açıklamada efendim Sayın Erdoğan'ın yapmış olduğu icraatlerden hareketle efendim bunu Türk Hakanı Cihan Şah'ın yaptığı hareketlerle benzetmeye çalıştı. <clears throat> Dedi ki efendim işte Türk Hakanı Cihan Şah çok sevdiği eşi Mümtaz Banu Sultan'ın efendim kabrini defnetmek için, türbe yapmak için Taç Mahal'i yaptırmaya başladı. Ama Taç Mahal öyle büyüdü, öyle büyüdü, öyle büyüdü ki sonra çıktı çatısına, dedi ki ya burada ne fazla, türbe fazla eşinin, attı onu oradan. Allah Allah. Ya kardeşim, yani ben şimdi soruyorum. Sayın Babacan acaba Taç Mahal'e gitmiş mi?
Sayın Babacan, Cihan Şah hakkında ne biliyor? Sayın Babacan, Babürler büyük Türk devletlerinden varlığından haberdar mı? Sayın Babacan, Mümtaz Banu'nun kim olduğunu biliyor mu acaba? Emin olun bunların hiçbirini bilmiyor Sayın Babacan. Neden? Bilseydi böyle konuşmazdı çünkü. Ben gittim, Allah bana nasip etti. Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın efendim seyahatine katıldık. Onların müsaadesiyle ve Taç Mahal hocamızla birlikte ziyaret etmek nasip oldu. Herkese ben tavsiye ederim. Lütfen gitsinler. Bir Türk İslam eseri nasıl olurmuş? Babürler neler yapmış? Efendim ki bir Ehl-i Beyt olan Mümtaz Banu Sultan'ın bir Ehl-i Beyt kabrini ziyaret etmek ne demekmiş? Bir Ehl-i Beyt sultanına, Banu Sultan'a sevgi neymiş? Bunun için neler yapılırmış? Gidip görsünler insanlar. Gidip görsünler. Bakın hocamız gidiyor. O kadar çok hoşuna gidiyor ki oradaki maneviyat, oradaki güzellik ekibini topluyor. Yüzlerce arkadaşlar birlikte, ailelerimizle birlikte yeniden biz Hindistan'a gittik. Bakın orası Mimar Sinan'ın talebeleri tarafından Müslüman Türk mimarisi tarzında inşa edilen bir yapı. Her tarafta mermer var. Mükemmel mermerler. Mermerler öyle sıradan mermerler değil. Işık tutuyorsun. Işık çok şeffaf, hemen arkasına geçiyor ışıklar. Ve aralar mermerlerin arasında zümrütler, yakutlar var. Bu taşlar gizli. Ve bu duvarlar Mülk suresiyle, Fatiha suresiyle, Yasin-i Şerif suresiyle, Haşr suresinin son ayetleriyle, birçok ayetlerle süslü. Baktığınızda bu yapının çok önemli bir özelliği var. Bir simetri var bu yapıda. Nereden bakarsanız bakınız o simetriyi görüyorsunuz. Bu simetrinin de tam merkezinde, tam kalbinde Banu Sultan'ın kabri var. Bakar mısınız şuna? Yani Sayın Babacan diyor ki, evet vücuttan örnek veriyor. Efendim insan organizması o kadar büyük, o kadar büyük ki elin fonksiyonları var, gözün fonksiyonları var, beynin fonksiyonları var, ayağın fonksiyonu var. Kalbe ne gerek var? Kalbi de çıkartıp attı. Ya böylesi bir muhteşem ahsan-ı takvim olarak Rabbimin ifade buyurduğu yapıdan, bu organizmadan kalbi atmak, çıkartmak, atmak neyse, siz Taç Mahal'den efendim Cihan Şah'ın, Mümtaz Banu Sultan'ın kalp mesabesindeki türbesini çıkartıp atması aynı anlama gelir. O halde bu insan hiçbir şey bilmiyor kardeşim. Hiçbir şey bilmiyor.
Peki bilmediği konuda niye konuşuyor? Ne demek istiyor? Neyi karalamak istiyor? Türk'ü mü karalamak istiyor? Müslüman Türk eserini mi karalamak istiyor? Tarihi mi karalamak istiyor? Bunu mu yok saymak istiyor? Bunu anlamak gerçekten mümkün değil. O yüzden lütfen, lütfen arkadaşlar, lütfen konuşanlar, hele hele toplum karşısında sorumluluğu olan şahısların akıllı konuşması lazım. Sorumluluk hissiyle konuşması lazım. Bilgiyle konuşması lazım. Konuşmasında istişareden bahsediyor. İşte kendi döneminde şöyle istişare etmiş, böyle sormuş, böyle yapmış. Peki sen Türklük konusunda kimle istişare ettin? Sen vatandaşlık tanımı konusunda kiminle istişare ettin? Sen Taç Mahal konusunda kiminle istişare ettin? Sen Türk Hakanı Cihan Şah'a iftira mesabesinde ki duysa şu an öyle zannediyorum kabrinde titriyordur Cihan Şah ve Mümtaz Banu Sultan. Bunların vebalini alırken kiminle istişare ettin? Bunları açıkla bakalım Sayın Babacan. Sen kimlerle istişare ediyorsun? Kimler adına mı konuşmayı yapıyorsun? İnsana bunu sormazlar mı? Bunu elbette bunu sorarlar. O münasebette böyle ucuz efendim söyleyeyim muhalefetle, ucuz yaklaşımlarla, kurgulanmış hikayelerle bir tarih, bir Türklük, bir İslami esere zarar verilemez. Ancak ne olur? Kişi kendine zarar verir. Kendi cehaleti, kendi ufku, kendi duruşu ortaya çıkmış olur. Ve de kendi ifadesiyle AK Parti'nin kuruluş yıl dönümündeki o duygu ve düşüncesini, o AK Partililiği muhafaza ettiğini ifade eden Sayın Babacan zaten efendim kendini ele vermiş oluyor. Kendi duruşunu ortaya koymuş oluyor. Tamam, bu Babacan kendi fikri olabilir, kanaati olabilir. Buna bir şey demiyorum. Ama masa ile birlikte ortak seçime gidilen şu dönemde yaptığı bu konuşmanın faturası çok farklı yerlere gider. O halde yeniden söylüyorum. Sayın Masa bu konuda gerek Babacan konusunda gerek Davutoğlu konusunda kanaatlerini, düşüncelerini ortaya koymak zorundadır. Bu bir vebaldir. Bu bir sorumluluktur. Türk milleti karşısında büyük bir sorumluluktur. Çünkü efendim işte ülkemizin içine düştüğü durum ortada. Maalesef ülkemiz tamamıyla halkımız bir efendim dokun bin ah işit modunda, emeklimiz zaten bitmiş, ekonomik olarak tükenmiş, efendim bütün kurumsal yapısı, devlet yapısı ciddi manada zarar görmüş durumda olan ülkemizin bu durumlardan kurtulma ihtimalinin, yani başkanlık sisteminden kurtulup yeniden genişletilmiş, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçmenin mümkün olduğu bir durumda bu tarz çıkışlar iyi niyetle açıklamak ne kadar mümkün olur onu konuşmak lazım. Oysa yapılması gereken şudur.
Denir ki vatandaşın önüne gelir. Kardeşim altılı değil. Gerekirse 60'lı masayla birlikte. Bakın 60'lı. Genel kanaat budur. Vatandaşın, seçmenin, muhalefetin istediği budur. Herkes genişletilmiş, pardon güçlendirilmiş parlamenter sistem konusunda kim kararlıysa onların bir araya geldi. Bakanlıkların tartışılmadığı, Cumhurbaşkanı yetkilerinin tartışılmadığı. Bilakis ne yapılacaksa onun anlatıldığı. Denir ki kardeşim bu hükümetin efendim görevi parlamenter sisteme geçmek, barajı, seçim barajını sıfırlamak, o kadar. Bu kadar. Başka bir şey yok. Biz bunu yapacağız. 3 ayda yapacağız, 6 ayda yapacağız. Ondan sonra hemen seçime gidilecek. Her parti o zaman çıksın ne isterse ondan bahsetsin. Sayın Babacan çıksın istediğinden bahsetsin. Sayın Davutoğlu gitsin istediğinden. Herkes istediğinden bahsetsin. O zaman vatandaş çözüm partisinin arkasında yer alacak. Çözümün arkasında yer alacak. Efendim. O zaman hodri meydan. O zaman hodri meydan. Herkes rahat rahat konuşsun. Efendim diyorum ve saygılar sunuyorum efendim.